İhtiyaç varsa yazılır. Burada da ihtiyaç yani yazılmış olabilir. Senaryoda da bunlar ya birebir aynı ya da değişerek konulabilir. Ee, girişten önce hemen giden kadını izler. Tamam. Burada şey senaryoda burada şeyler banyodan gelen sesler, yani Hasibe'nin sesini göreceğiz. Kendi yok ama Hasibe'nin sesi Feryal'ın üzerine düşer. Bu senaryoda bu şekilde olacak. Aşağı doğru inelim biraz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hasibe bu Feryal şeye gitti, banyoya gitti. Banyoda konuşuyor. Halen bu kadın çıkmadı mı? Feryal.
İşte konuştuğu için onun dinliyor. Yani durmadığı için kadın, o da o konuşurken çıkamadı.
Sonra aa, bir dakika. Hasibe banyodan çıkar, mutfağa yönelir. Burada şey, o zaman biz burada kamera Hasibe'yi takip ediyor. Bir dakika, biraz o zaman yukarı çıkarsan Feryal Hanım vallahi yol parasını. Heh. Banyodan beri kadın sesi duyuluyor. Hasibe halen, halen antrede dikiliyor değil mi? Onu dinliyor.
Evet, evet, evet.
Burayı bir değiştirsek azıcık, şöyle yapsak. Hayır, tam çıkacakken, Feryal tam kapıyı açıp çıkacakken şu diyaloğu söyler işte şey.
Tamam.
Ee, aşağı bu banyodan kadın sesi duyulur. Feryal tam şuraya yazabilirsin bak.
Şuraya
Feryal tam heh.
kucak, kucaklayan ceketleri, yağmurlukları, ceketleri kucaklayan
Feryal
Hasibe
ha, Hasibe banyoya gider.
ve konuşmaya devam eder. Elinde konuşmaya,
Ha, yanında konuşuyor. Tamam.
evet, konuşmaya devam eder.
Daha güzel. Tamam. Gayet güzel. Onları söyledi. Sonra sonra geldi. Mutfağa yönelir. E, mutfağa yönelir. Mutfak giriş kapısına yakındır. E, Feryal tam çıkarken, kapıdan çıkarken Feryal Hanım'ın gözlerinden süren yaşları göre, görür.
Şimdi şöyle bir durum var. Feryal dayak yemiş ve bunu kendine yediremiyor ve kendi içinde mücadele ederken sabah sabah gelip de böyle alenen paldır küldür yediği dayaktan bahsediyor. İşte kızgınlığını ifade ediyor. Böyle yani bunu saklama ihtiyacı duymuyor çünkü suçlu hissediyor, dünyadan bunu saklamak istiyor ama öbürü gayet alenen ve bunun artısını eksisini her şeyi hesaplamış.
Evet.
Ee, yola koyulma hesaplarını da yapmış, matematiğini de yapmış, imkana sahip değil. Onun imkanı var ama yerinde. Biraz ondan dolayı da kala kalıyor ve onun için onun söylediklerini dinlemekten kendini alıkoyamıyor ve gidemiyor.
Tamam.
E, Hasibe banyodan çıkar mutfağa yönelir. Yani Hasibe e, e, tamam orada sesi antrede, antredeki şey görüyor onu. Öyle yazacaksın.
Evet.
Hasibe banyodan demiyorsun. Oraya diyorsun ki Feryal Hasibe'nin banyodan çıkıp mutfağa yöneldiğini görür.
Evet. Hiç bu buraları çıkaralım.
Şuraya.
Çünkü banyoyu çıkarttık. Elindeki şeyleri yere eee, konuşmaya devam ediyor. Ondan sonra onun ağladığını görünce elindekileri bırakıyor. O da onun yanına çöküyor diyebilirim.
Ha, tamam daha iyi. Hasibe sağ ağlayan.
<unintelligible>
Tamam aşağı inelim şimdi. Halen antredeyiz. Heh. Geri bırakır. Evet, yere çöker Feryal. Evet.
Evet.
Evet, bundan sonrasında zaten çok az bir şey kaldı. Sen kendini yazarsın artık.
Tamam.
Tretmanını. Ee, biraz daha aşağı inelim. Bakayım başka sahnesi var mı diye bakıyorum.
Yatak odası sahnesi var. Tek.
Ha, kocasıyla konuştuğu bir sahne var.
Evet, evet.
Aşağı inelim. Aşağı biraz daha. Ona doğru gelip kolunu tutan.